O, hayata mağlup başlayanlardandı. Yokluğun içine doğdu, şiddetin, ötekileştirilmenin ve sen yapamazsınların gölgesinde büyüdü. Bizi hangi şehirden takip ettiğinizi yorumlara yazar mısınız? İlk sahne deneyiminde onu insanlardan saklamak istediler, görünmesin, sadece sesi duyulsun dediler. Ancak o ses öylesine kudretliydi ki çekilen perdeleri yırttı ve milyonların kalbine işledi. Bugün acıyı umuda dönüştüren, şarkı söylemeyen, adeta hayatı okuyan bir efsaneyi, Kibariye'yi konuşacağız. Asıl adıyla Bahriye Tokmak bin dokuz yüz altmış yılında Manisa Akhisar'ın Kapaklı köyünde dünyaya geldi. Ancak nüfusa geç yazıldığı için kayıtlarda bin dokuz yüz elli dokuzlu görünüyordu. Ayakkabı boyacısı bir baba ve pamuk işçisi bir annenin ilk çocuğuydu. Sekiz kardeşin tek bir kilim üzerinde uyuduğu o yoksul evde okula gitmek bir hayaldi. Onun okulu annesinin darbuka çaldığı düğünler oldu. Annesine tutkuyla bağlıydı ama babasıyla ilişkisi travmatikti. Yıllar sonra o günleri "Babam beni kemerle döverdi. Sırf bu yüzden aramıza soğukluk girdi. Ben çok çektim, bu yüzden kendi evladıma asla el kaldırmadım" diyerek anlatacaktı. Kibariye'nin kaderi henüz çocuk yaşta Akhisar'daki bir meyhanede, ardından on iki yaşında İzmir'deki bir pavyonda değişmeye başladı. Ancak ilk gittiği mekanda fiziğini beğenmediler. "Bu kızı sahneye çıkarmayız, perde arkasından söylesin" dediler. Bu onur kırıcı teklif karşısında yıkılsa da mecburdu. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş dört yılına kadar. O yıl peruk takıp makyaj yaparak sahneye çıktığında peruğu düşüp alay konusu olsa da sesiyle herkesi büyüledi. O gece kazandığı parayla annesine şalvar alarak evin yükünü sırtlandı. Çocuk yaşında pavyon dünyasının karanlık yüzüyle, tacizlerle ve zorbalıklarla mücadele etti. Ancak talihi İzmir Fuarı'nda Muzaffer Özpınar ve Sezen Aksu'nun onu keşfetmesiyle döndü. İstanbul'daki ünlü Stardust Gazinosu'nun kapıları ona açıldığında artık perde arkasındaki kız değil, bir assolistti. Yine de Roman kimliği yüzünden aşağılanmalara maruz kaldı. "Pis çingene" hakaretlerine "İnsan insandır, ayrım yapmayın" diyerek terbiyesiyle ve sanatıyla cevap verdi. Eğitimsizdi, imza atmayı bile sonradan öğrendi ama duyguların profesörüydü.
Kim Bilir şarkısıyla tüm Türkiye'nin tanıdığı bir yıldız oldu. Filmlerde oynadı, talk show'lar yaptı, Tarkan gibi megastarlarla düetler gerçekleştirdi. Özel hayatında ise aradığı mutluluğu bulması zaman aldı. İlk eşi tarafından dolandırıldı, ihanete uğradı, intiharın eşiğinden döndü. İkinci baharını kendinden yaşça küçük Ali Küçükbalçık'la yaşadı ve kızı Birgül'e kavuştu. İhanet söylentilerine kulağını tıkadı, "Ben yuvamı severim" diyerek yoluna devam etti. İbrahim Tatlıses'in çoraplarını leğende yıkadığı günlerden, Türkiye'nin en güçlü seslerinden biri olduğu günlere uzanan bu yolculukta o hiç değişmedi. Şöhret onu şımartmadı. O hala sahnede ayakkabılarını çıkarıp şarkı söyleyen o samimi kadın. Kibariye'nin hikayesi bir albüm kapağına sığmayacak kadar derin. O, kaderini sesiyle yeniden yazan bir kadın. Sizce bir insanın yeteneği kaderinin önüne geçebilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.